Borsa İstanbul yeni haftaya oldukça iyimser bir zeminde başladı. Yurt dışı piyasalardaki zayıflığa karşın endeksin dirençli bir görünüm ortaya koyarak yukarı yönlü hareket etme isteği içerisinde olması ilk iki işlem gününde dikkat çekti. Fakat bu iyimserliğe karşın endeksin hala momentum kazanımı için aşıldığını görmek istediğimiz teknik seviyelerin altında seyrettiğini görüyoruz. Burada da özellikle tabii ki elli günlük hareketli ortalama dikkat çekiyor. Bugün itibarıyla on bin sekiz yüz yirmi beş puan seviyesinden geçiyor bu ortalama. Dolayısıyla endeksin önümüzdeki günlerde daha fazla momentum kazanabilmesi için bu noktanın üzerinde arka arkaya kapanışlar yapması gerektiğini düşünüyoruz. Bunu başarması durumunda endeksin yukarıda ilk etapta on bir bin on bir bin yüz puan bandının radara girme ihtimali söz konusu olabilir. Yurt dışında özellikle Fed'in son dönemde Aralık ayında faiz indirimine gitme ihtimalinin belirgin şekilde azaldığını görüyoruz ki bundan bir ay önce yüzde doksanlar seviyesinde olan Aralık ayında faiz indirimi ihtimali mevcut durumda yüzde kırklar seviyesine kadar gerilemiş durumda. Buna bağlı olarak da zaten hisse senetlerinde zayıf bir eğilim söz konusu. Aynı zamanda S and P beş yüz endeksi üzerinde etkili olan bir diğer unsur da tabii ki değerlemelerin oldukça yüksek bulunması, teknoloji tarafında değerlemelerin yüksek bulunduğuna dair endişeler söz konusu ve bütün bunlar endekste son birkaç günde satış baskısının ön planda yer almasına yol açtı. Teknik açıdan baktığımızda özellikle elli günlük hareketli ortalamanın geçtiği altı bin yedi yüz puan civarının önemli olduğunu söyleyebiliriz. Bu seviyenin altında arka arkaya kapanışlar yapılması tabii ki teknik görünüm açısından negatif sinyaller veriyor ki çok uzun zaman sonra ilk defa elli günlük hareketli ortalamanın altında kapanışlar yapıldığını altını çizmek gerekir. Baskının devam etmesi durumunda endeksin destek arayabileceği ilk güçlü nokta yaklaşık olarak altı bin altı yüz puan civarı olacaktır. Bu seviyenin üzerinde kalındığı bir senaryoda tabii ki S and P beş yüz endeksinde de yukarı yönlü denemelerin baskıdan sıyrılma çabasının güç kazandığını görme ihtimalimiz söz konusu. Bugün Amerika'da Fed tutanakları açıklanacak ve bunun yanında kapanışın ardından, piyasaların kapanışının ardından Nvidia'nın bilançosunu göreceğiz. Dolayısıyla hem Fed'in vereceği mesajlar hem de Nvidia'nın bilançosunun yapay zeka temasının ne derece geçerli olacağına dair, olduğuna dair vereceği sinyaller piyasaların bundan sonraki seyrinde belirleyici unsurlar olarak çalışacaktır. Değerli metallerde son günlerde özellikle Fed'in Aralık ayında faiz indirimine gitme potansiyelinin azalmasıyla birlikte satış baskısının ön plana çıktığını gördük. Fakat altın özelinde baktığımızda ons altında bu geri çekilmelerin, bu baskının dört bin dolar seviyesinin üzerinde karşılanması son derece önemli. Teknik açıdan da önemli bir nokta burası ve bu seviyenin üzerinde kalındıkça tabii ki yukarı yönlü denemelerin güç kazanma potansiyeli söz konusu ki zaten son iki güne baktığımızda bunu çok net bir şekilde görebiliyoruz. Burada teknik açıdan dikkat edilmesi gereken seviyeler özellikle dört bin doların üzerinde dört bin kırk beş ve dört bin yetmiş dolar seviyeleri. Her ikisini de şu anda sabah saatleri itibariyle, çarşamba sabahı itibariyle aşmış durumdayız. dört bin yetmiş doların üzerinde kalındığı bir senaryoda altında son iki gündeki e, düzeltmenin ardından gelen tepkinin devam etme potansiyelinin biraz daha yüksek olması beklenebilir.
Piapiri, piyasanın piri.